Gelinle damat geliyor.
Amcamın yakışıklılığına bakın.
Bihter muhteşem olmuş. Peykerler bozuk galiba.
Yo, iyiler.
Nihat'ın ailesini göremedim.
Davet etmedim. Düzeltin suratlarınızı, dikkat çekiyorsunuz.
Mahvolduk dedim sana, anlamadın mı? Babası benimle evlendiği için Nihat'ı reddetti. Hala benimle dertleri.
Tamam. Tamam, kes.
Hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Kıyafetin çok güzel.
Ben çirkin miyim?
Sen de güzelsin.
Sağ ol.
Yapma burada. Sokakta kalmazsınız, merak etme. Bir süre yalıda kalırsınız.
Teşekkür ederiz. Siz olmasaydınız ne yapardık?
Darısı başına.
Ben evlenmeyeceğim bir kere.
Ne yapacağız seni? Turşunu mu kuracağız?
Hanımefendi, adınız soyadınız?
Bihter Yöreoğlu.
Babanızın adı?
Melih.
Annenizin adı?
Firdevs.
Doğum yeriniz?
İstanbul.
Teşekkür ederim. Beyefendi, sizin adınız soyadınız?
Adnan Ziyagil.
Baba adınız?
Halit.
Anne adınız?
Emine.
Doğum yeriniz?
İstanbul.
Teşekkür ederim. Dairemize başvurarak evlenmek istediğinizi beyan ettiniz. Siz Sayın Bihter Yöreoğlu, hiçbir tesir altında kalmadan kendi hür iradenizle Sayın Adnan Ziyagil'i eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Sayın Adnan Ziyagil, hiçbir tesir altında kalmadan kendi hür iradenizle Sayın Bihter Yöreoğlu'nu eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz şahitler onaylıyor musunuz bu evliliği?
Evet.
Evet.
Belediye başkanımın bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Buyurun. Tebrik ederim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim. Gelini öpebilirsiniz.
Baba? Baba. Baba dur, ne yapıyorsun?
Bırak.
Beyefendi bir saniye.
Baba.
Çekil.
Baba lütfen durur musun?
Ne oluyor?
Beyefendi bir dakika durur musunuz?
Baba lütfen.
Adnan Bey, nikah kıyıldı mı? Yetişemedim mi?
Baba Allah aşkına ömür boyu yüzüne bakmam.
Bakma zaten.
Beyefendi.
Adnan Bey, yazık geç kaldın.
Hilmi Bey, kendinize gelin.
Bu kadının kızıyla evlendin. Beni soyduğu yetmedi. Şimdi söğüşlenme sırası sana geldi. Geçmiş olsun.